Evet, biraz önce reklam arası anons ettiğimiz gibi seramik konuşacağız. Çünkü yirmi dört yirmi sekiz Şubat tarihleri arasında Unicera fuarı toplanıyor. Daha doğrusu organize oluyor ve Unicera fuarında Türkiye yeniden yeni ürünlerini görücüye çıkaracak. Türkiye yılda yaklaşık iki milyar dolarlık seramik ürünleri üretiyor ve bunun tam yarısını ihraç ediyor. Dolayısıyla fazlası olan bir sektör, yani kendi içinde fazla veren bir sektör, o bakımdan üzerinde durmamız gerekiyor. Stüdyomuzda TİMFED Başkanı Kemal Çelik var. Hoş geldiniz Kemal Bey.
Hoş bulduk Ali Bey. İyi yayınlar diyelim.
Şöyle bir, çok teşekkürler. Şöyle bir anlatın bakalım. Seramik sektöründe evet. ne durumdayız? Benim bildiğim kadarıyla ben yayından önce dedim ki şu anda dünyada dördüncüyüz dedim.
Evet.
Evet. Siz dediniz ki hayır, üçüncülük sırasına geldik. Nereden geldik? Arkamızda kimler var? Önümüzde kimler var?
Evet. Biz tabii bu fuarımız Unicera Seramik Banyo ve Mutfak Fuarı.
Evet.
Biz bildiğiniz gibi vitrifiye'de de çok güçlüyüz. Dünyada, dünya birincisiyiz neredeyse orada. Şu anda seramikte İspanya ve İtalya'daki düşüşlerden sonra İspanya'nın önüne geçtik. Şu anda Avrupa ikincisiyiz, dünya üçüncüsüyüz. Ee, onun için çok gurur duyuyoruz. Sektörde her geçen gün daha da gelişiyor. Şu anda bizim buradaki şirketlerimiz Al-, e, İtalya'da, Almanya'da, İspanya'da ciddi firmaları satın aldılar. Marka olma yolunda da ciddi yol kat ettiler bana göre. Biz onlarla gurur duyuyoruz.
Peki bu son satın almaları ben bir miktarını takip etmeye çalıştım. Yani İtalya'da firma satın aldılar. Yunanistan'da firma satın aldılar bizimkiler. Yani evet. Bu nasıl bir e, kümelenme düşünüyorsunuz? Yani mesela o markalara sahip olduğumuz takdirde biz aynı zamanda bir Avrupa markası olarak da mı Avrupa pazarlarına gireceğiz?
Kesinlikle amaç o zaten. Avrupa markası olarak o markalar çünkü çok eski markalar. Siz de bildiğiniz gibi bizim en fazla firma, şirketlerin yaşı elli yaşında, yüz yaşını tamamlayan neredeyse hiç şirketimiz yok gibi. Avrupa'da baktığımız zaman bin yedi yüz kırk sekizler bahsediliyor, bin yedi yüz ellilere bahsediliyor, iki yüz elli üç yüz senelik firmalar var. Bizim aldığımız firmalar da genelde böyle kendini kanıtlamış, ciddi uzun ömürlü olanlar. Bunların tabii ciddi pazar payları var. E, tabii oradaki üretimle buradaki üretimini paçal yaparak daha iyi bir pozisyonda yurt dışına satmaya amaçlıyoruz.
Şöyle bir şey var Kemal Bey. Ben mesela yurt dışına çıktığımda yani Türk seramik ürünleri dediğimiz zaman hiçbir tereddütle karşılaşmıyoruz. Yani Türk seramik ürünü deyince yani böyle burun kıvırmıyorlar. Mesela Türkiye başka bir şey ürettiği zaman onlara burun kıvırabiliyorlar. Türk malı mı kalsın falan diyorlar. Ama mesela seramik ve vitrifiyede Türk malı deyince tamam tabii gelsin diyorlar ve bakalım diyorlar. Acaba orada nasıl o büyüyü biz yakaladık? Yani o büyülü ortamı nasıl gerçekleştirdik?
Ali Bey şimdi e, biraz önce de konuşurken E, yirmi yedi sene oldu bizim derneğimiz kurulalı. yirmi yedi sene önce fuarı kurduğumuzda dört yüz metreyle kurduk. dört yüz beş yüz metre bir otelin altında. Bakıyorduk iki tane üç tane yabancı misafir gelse biz mutlu oluyorduk.
Neredeydi? Mesela hangi oteldeydi bu?
Etap Marmara'nın altındaydı evet ilk başta.
Etap Marmara'nın altında küçücük bir salonda.
Ondan sonra evet ikinci işte Mecidiyeköy'e girdik.
Kaç metrekare? Taş çatlasa bin metrekare.
beş yüz metrekare.
beş yüz, evet.
beş yüz metrekare hepsi. Şimdi yirmi yedi sene, yirmi beş seneyi düşündüğün zaman bizim teknolojilerimiz onlardan daha yeni. Çünkü teknoloji yeni oluşu ciddi şey kazandırıyor, ivme kazandırıyor. Tabii Avrupa'ya göre bizim işçiliğimiz de onlardan muhakkak daha hesaplı. Onun için biz güzel ürünler ürettik. Bir de şu anda ciddi bir jenerasyon geliyor. Yani yurt dışını e, takip eden, modayı takip eden, modelleri takip eden e, ve şunu rahatlıkla söyleyebilirim. En azından on sene, on beş seneden beri e, bu tip firmalar satın alınıyor. E, yurt dışı fuarlarına ben on on beş sene önce gittiğimde bizim firmalardan bir tane firma görürdük, iki tane firma görürdük. Onlardan mutlu olurduk. Bu sene e, işte on on beş gün önce fuardaydık. altmış yedi tane Frankfurt'ta firmamız vardı. E, yani bu ciddi önemli bir şey. Onun için bizim teknolojimiz bana göre yeni. E, bizim vizyonda hiç sıkıntı yok bana göre. E, çok iyi yerlere geleceğini ümit ediyorum ve geldi.
Peki rekabet edemediğimiz alanlar var mı? Mesela fiyatta rekabet edebiliyor muyuz? Kalitede ediyoruz, orada problem yok.
Evet.
Ama mesela fiyatta rekabet etme durumu nedir?
Evet, fiyatta Avrupalılarla rekabet edebilir çok rahatlıkla.
Edebiliyoruz.
Ama
Bizim maliyetlerimiz biraz daha yüksek değil mi onlara göre?
yok, bizim maliyetlerimiz daha hesaplı onlara göre.
Hani enerji maliyetleri çok yüksek. Bizde biliyorsunuz enerji çok pahalı.
Bir tek enerjimiz pahalı ama diğer işçiliklerimiz, sonra ham maddemiz biliyorsunuz bizim aşağı yukarı ürettiğimiz seramik ve vitrifiyenin e, yaklaşık yüzde on gibi dışarıdan girdisi var. Yani sirkondu, şuydu falan filan. Diğer malzemeleri kendimiz üretiyoruz. Yaklaşık bizim biraz önce söylediğiniz bir milyar ihracatımız var dolar diye.
Dolar.
bir nokta iki milyar dolar geçen seneki veriler geldi. İnşallah onu da sizle paylaşırız. Geçen sene yaklaşık yüzde on
Yani iki bin on dörtte bir nokta iki milyar dolar ihracat yaptınız, öyle mi?
evet ihracatımız var.
Henüz açıklanmadı diyorsunuz veriler.
Evet, henüz açıklanmadı. Onları sizle paylaşırız açıklandığı zaman. Bunun yaklaşık işte bir yüzde onu, yüzde on beşi gibi dışarıdan girdi. Diğeri komple e, Türkiye'nin ekonomisi için, Türkiye'nin cebine kalan para başka firma şeylere göre, sektörlere göre biz çok avantajlı bir sektörüz.
Evet. Şimdi bir süre önce seramik sektöründen bazı oyuncularla konuşurken, sanayicilerle konuşurken Türkiye işte İtalya'nın, İspanya'nın ardında Avrupa üçüncüsüydü. Siz diyorsunuz ki artık ikinciyiz. İtalya'nın arkasından geliyoruz.
Evet.
Çin tabii dünya lideri. Onlarla onunla yarışmamız belki biraz zor olabilir. Acaba mesela İtalya ile olan yarışı nerede noktalayacağız? Yani İtalya'yı geçebilecek miyiz? Böyle bir ihtimal var mı? Öyle bir projeksiyon yapabiliyor musunuz?
Şimdi şimdi e, Çok önemli bir konu aslında. Biz onun üzerine ciddi çalışmalar yapıyoruz. Şu anda yurt dışında proje şirketleri var.
Evet.
Yani bir projeyi gösterdiğiniz zaman temel temelinden işin sonuna kadar sonuçlandıran ve sonucunda da size şu kadar bu projeden kar elde edeceğiz diye projeler yapılıyor. Bu tip proje yapan şirketlerimiz yok. Yurt dışında bizim yapan, proje yapan şirketlerimiz yok. Bu proje şirketleri de genelde kendi malzemelerini, markalarını yazıyorlar oraya. Burada ciddi bir sıkıntı var. Biz onu araştırdık. Yaklaşık malzemenin yüzde yetmişini bu kanalla satıyorlar. Düşünün, ihracatının yüzde yetmişini bir, bir ülke bu kanalla satıyor. Yani danışman şirketleriyle satıyor.
Evet.
Onun için biz buraya federasyon olarak ciddi kafa yoruyoruz. İnşallah buraya ciddi şirketler hazırlamaya çalışıyoruz. Onun için biz TİMFED olarak eğitime ciddi önem veriyoruz. Şu anda İstanbul Üniversitesi'nin meslek yüksek okullarında pazarlama ve satış teknikleri artı e, üç boyutlu M E X programları öğretiyor çocuklarımıza. İnşallah bu Türkiye satında e, yayılacak. E, tabii burada ciddi proje üreten şirketlere ihtiyacımız var. Bana göre en büyük açığımız burada. Burayı bizim kesinlikle sıkı tutmamız lazım diyoruz.
Gerekiyor. Peki son bir dakikamız, o bir dakikaya da biz biliyorsunuz bu seramik makinelerinin pek çoğunu ithal ediyoruz. Orada durum nedir? Yani kendi makinelerimizi kendimiz ne kadar zamanda yapabileceğiz ya da dışarıya muhtaç olmayacağız?
Şu anda sizin söylediğinize katılıyorum. Birçoğunu biz kendimiz ithal ediyoruz.
İthal ediyoruz değil mi? Evet, maalesef.
Ee, bu da sektörün büyümesiyle ilgili veyahut da yurt dışında satış ayağıyla ilgili. Ee, onun için buna bir şey söyleyemiyorum ben çünkü o sektöre biraz daha yabancıyım. Ee, kesin bir şey söyleyemem yani ona ama inşallah ileride yaparız diye düşünüyorum.
Peki. Kemal Bey, başarılar diliyorum size Unicera fuarında. Çünkü Türkiye'nin yüz akı sektörlerden birinin temsilcisi olarak burada bulunuyorsunuz.
Evet.
bir milyar dolarlık ihracatı bir nokta iki milyar dolara çıkardık diyorsunuz. Umarız bu gelecek yıllarda çok daha artar. Burada noktalıyoruz ama bir son dakika gelişmesi var. Onu aktaralım. Yunanistan'dan gelen bir açıklama arkadaşlarımız verirse, evet. Yunanistan reform listesini yarın Avrupa Birliği'ne gönderecek diyor. İşte o liste gittikten sonra asıl müzakere süreci başlayacak. Ondan sonra da geriye yirmi sekiz Şubat'a kadar yaklaşık beş günü kalıyor Yunanistan. beş gün içinde ya olacak ya olacak demek lazım. Aksi halde Yunanistan'ın Euro'dan çıkması da dahil pek çok proje gündeme gelebilir. Bugünlük bu kadar. Birazdan süper bulmaca gelecek ekranlarınıza. yirmi ikide her zaman olduğu gibi Barış Esen'le Küresel Piyasalar randevunuz var. Sakın kaçırmayın diyoruz. Hoşçakalın.